Peygamber Efendimiz komşu hukukundan bahsederken diyorlar ki ya Muhammed, komşu kimdir? O zaman Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bağırdığınız zaman sesinizi duyan herkes sizin yakın komşunuzdur. Sesinizi duymadığı halde tanıdığınız, tanıştığınız, akraba bağınız olmadığı halde oturup konuştuğunuz herkes sizin uzak komşunuzdur. Bakınız kardeşlerim, Allahü Teala Nisa suresinde, Nisa suresi otuz altıncı ayette iyilik ve yardımda bulunmamızı gerektiren kişileri sayarken şöyle buyuruyorlar. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Vel cari zil kurba vel caril cünüb. Vel cari zil kurba vel caril cünüb. Ey mümin, yakın komşuya ve uzak komşuya iyilik yap. Yani komşuya güzel davranmak, iyilik yapmak, taltif etmek, onunla iyi geçinmek Allah'ın bizlere tavsiyesidir kardeşlerim. Öyleyse bir mümin eğer komşusu ondan memnun değilse cennete biraz zor girer.